İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Kutbuddin Bahtiyar Kaki rahmetullahi aleyh. Namaz en mühim iş. Bu zat buyuruyor ki, her iyiliğe engel insanın kendisidir her şeyden daha evvel. Düşmanı dışarıda aramayın siz sakın. Düşman içinizdedir. Ondan iyi sakının. İnsanlar bir yolcudur. Aynı yere giderler. Yolcular birbirine yardım etmelidirler. Herkese faydalı olmaya edin gayret. O zaman her işiniz olur büyük ibadet. Zira dünya işini yaparken bir Müslüman beş vakit namazını kaçırmaz hiçbir zaman. Rabbimiz buyurur ki, mal ve çocuklar sakın Allah'a ibadetten sizi alıkoymasın. Önceki Müslümanlar çok titizlerdi bunda. Camiye koşarlardı ezan okunduğunda. Demirciler vardı ki döverken demirleri ezanı işitseydi bırakırdı dövmeyi. Çekici havadaysa vurmazdı onu daha. Yerde ise kaldırmaz, koşarlardı namaza. Terziler var idi ki soktuğunda iğneyi ezanı işitseydi çekmezdi onu geri. Yani her ne haldeyse kalırlardı o halde. İtina ederlerdi namaza fevkalade. Çünkü bilirlerdi ki herkese farzdır namaz. O vakitte namazdan daha mühim iş olmaz. Ahiret işlerine verince böyle kıymet, Allah dahi onlara verirdi çok bereket. Halbuki ehemmiyet vermeselerdi dine, kazançları daha çok olmazdı elbet yine.
Üstelik Allah'a da olurlardı isyankâr. Çok kazansalardı da neye yarar öyle kâr? Derdi ki, namaz kılmak ve her türlü ibadet, tabiatı icabı zor gelir nefse gayet. İşte bu yüzdendir ki bazı din büyükleri nefisle uğraşmakta gitmişlerdi ileri. Sahabe-i kiramdan Abdullah İbni Ömer bir vakit cemaate yetişmeseydi eğer, bir gece uyumadan yapardı hep ibadet. Zira o kendisine etmişti böyle adet. Yine aynı şekilde Hazreti Ömer dahi bir gün yetişemeyip kaçırdı cemaati. Yüz bin dirhem kıymette malını o bu kere o gün tasadduk edip dağıttı fakirlere. Sahabeden biri de bir gün bila ihtiyar bir akşam namazını geciktirdi bir miktar. Öyle çok üzüldü ki buna o mübarek zat, iki kölesi vardı, onları etti azat. Bunlar binlercesinden bir iki numunedir. Zira ufacık bir su deryayı haber verir.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, herkese karşı insaflı, merhametli olmak. İnsanlara ve bütün canlılara karşı şefkatli, merhametli olabilmek için, insanın önce kendisine merhamet etmesi lazımdır. Bu ise Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını öğrenmek, doğru bir imana sahip olmak ve öğrendikleriyle amel etmekle mümkün olur. İnsanın kendine merhamet etmesi, acıması demek, kendini sonsuz olan cehennem ateşinden koruması demektir. Kendine merhamet etmeyen, cehennem ateşinden korumayan bir kimse, başkalarına hiç acımaz ve koruyamaz. Zaten kalbinde imanı olmayanın merhamet duygusu da olmaz. İmandan mahrum olan bir kimse sadece nefsinin istekleri peşinde koşar. Nefsinin istekleri için her türlü kötülüğü eline fırsat geçince rahatlıkla yapar. Bunun için dinimizi doğru olarak öğrenmemiz, öğrendiklerimize uygun olarak yaşamamız, Resulullah Efendimizin ve onun yolunda olan alim ve evliyanın ahlakıyla hallenmemiz, ahlaklanmamız lazımdır. Bunu yapmazsak sonsuz felaketten kurtulmamız mümkün değildir.
Kendine acımayana hiç kimse acımaz. Kendine ve başkalarına merhamet edene herkes merhametle muamele eder. Ve böylece o kimse Allahü Teala'nın merhametine kavuşur. Resulullah Efendimiz merhametli olduğu gibi eshab-ı kiramın hepsi de bütün mahlukata karşı merhametliydiler. Hatta gayrimüslimlere karşı bile çok merhametliydiler. Hazreti Ömer halifeyken kapı kapı dolaşıp dilencilik yapan yaşlı bir Hristiyan kadınını gördü. Niçin dilendiğini sorduğunda kadıncağız, çalışacak durumda değilim. Bakacak kimsem de yoktur cevabını verdi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, biz senin gençliğinde senden vergi aldık, yaşlandığında da sana bakmak mecburiyetindeyiz. Senin bu haline göz yumamayız der ve bu kadına geçimine yetecek kadar maaş bağlansın emrini verir. Hadis-i şerifte de ümmetimin salihleri çok namaz kılmakla ve çok oruç tutmakla cennete girmezler. Bilakis kalplerinin temizliği, ruhlarının cömertliği ve bütün Müslümanlara olan merhametlerinden dolayı Allahü Teala'nın merhametine mazhar olurlar ve bu sebepten cennete girerler buyuruldu. Eshab-ı kiramdan Ammar bin Yaser Hazretleri, kim ki üç şeyi kendinde toplarsa kamil imana sahip olmuş olur. Bunlar, darlık zamanında yedirip içirmek, kimseye zarar vermemek, herkese karşı insaflı olmak, merhametli olmak buyurdular. Hasan bin Seyl Hazretleri anlatır. Bir gün çocuklar Hazreti Behlül'ü taşa tutmuşlardı. Atılan taşlardan biri vücuduna isabet edince, "Ey çocuklar, ben Allahü Teala'ya tevekkül ettim. O elbette bana kafidir. O ne güzel vekildir. Ancak Allahü Teala'ya yaklaşmak insana rahatlık verir. İnsanlara eza ve cefa yapanlar hiç merhametli olur mu?" dedi. Ben dayanamadım. Ey Behlül, çocuklar sana taş attıkları halde sen onlara merhamet ediyorsun. Bu nasıl iştir dedim. O da sus. Allahü Teala benim üzüntü ve acımı, onların da sevincinin çokluğunu elbette biliyor. Bazımızı bazımıza bağışlaması umulur buyurdu. Ebu Abdullah Seczi Hazretleri, evliyanın alameti üçtür. Birincisi, derecesi yükseldikçe tevazu, alçak gönüllülüğü artar. İkincisi, elinde imkan bulunduğu halde dünyaya değer vermez. Üçüncüsü, intikam almaya gücü yettiği halde merhametli ve insaflı davranarak intikam almaz buyurmuştur.
Yusuf bin Esbat Hazretleri de buyurdu ki, güzel ahlakın alametleri, arkadaşının söylediğine itiraz etmeyip kabul etmek, kendine, herkese ve hatta her mahluka karşı merhametli ve insaflı olmak, kimsenin aybını araştırmamak, başkasında bir kusur görünce dalgınlıkla olmuştur, istemeyerek yapmıştır diyerek iyiye yormak, kendisinden özür dileyenlerin özürlerini kabul etmek, başkalarından gelen sıkıntı ve eziyetlere sabır ve tahammül etmek, başkalarının kusurlarını araştırmak yerine kendi kusur ve kabahatlerini düşünüp araştırmak, düzeltmeye çalışmak, büyük küçük herkese karşı edepli, tatlı dilli, güler yüzlü olmaktır. Süfyan-ı Sevri Hazretleri de buyuruyor ki, büyük küçük herkese merhametli ol. Akrabanla alakayı kesme. Sana gelmeyene sen git. Akraban seninle alakayı kesse de sen kesme, sana zulmedeni affet. Az konuş. Kalbin yumuşak olur, katılaşmaz. Dünyaya hırslı olma, hasetçi olma. Anlayışın süratli olur. Herkesi kötüleyici ve suçlayıcı olma. İnsanların dilinden kurtulursun. Şefkatli ve merhametli ol. Herkes seni sever. Allahü Teala'nın yaptığı taksime razı olup rızkından memnun olursan gönlü zenginlerden olursun. Allahü Teala'ya tevekkül et, kuvvetli olursun. Alçak gönüllü ol, salih amelleri tamamlamış olursun. Acırsan her şey sana acır. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz mektup göndermiş. Sayısı çok azalsa da tek tük olsa da mektup gönderenler hala var. <laughs> Sorularını mektupla göndermiş.
Ölmedi yani daha değil mi?
<laughs> Evet. Dinleyicimiz diyor ki dört beş tane sorusu var. Namazda secdeyi bir kere mi yaptım, iki kere mi yaptım diye diyor. Çok vesvese ediyorum. Böyle durumlarda sehiv secdesi mi yapacağım?
Eğer ilk defa başına geliyorsa ikinci secdeyi yapar. Zaten secdede problem var bunun. Yani diyelim secdenin birisini yaptı, öbürsünü yapmadı. Ayağa kalktıktan sonra hatırladı. İner bir secde daha yapar, kalkar, secdeyi sehviyle kurtarır bunu. Birinci rekatta başına geldiyse. Ama bu sık sık başına gel, geliyorsa o zaman zannı galibine göre hareket eder, böyle vesveselere itibar etmez, dönmez, secdeyi sehiv de yapmaz, tekrar da etmez. Öyle buyuruyor kitaplarda.
Gittiğim bir yerde bana kefir ikram ettiler. Ee, içilmemesi gerektiğini duymuştum ama nefsime uydum. Tadını merak ettiğim için birazcık içtim. Şimdi çok pişmanım diyor. Ee, bedenine haram girenin kırk gün namazı kabul olmazmış diye okudum. Ee, benim kıldığım namazlar şimdi boşa mı gitti diyor. Tövbe ediyorum diyor.
Namaz boşa gitmez. Ecri ücreti gider. Çünkü yapılan ibadetler mesela borçtan kurtulur da ücret dediği zaman sen ücreti yedin derler. Hani artı eksi.
Eksi, eksi, eksiler çoğaldıkça artılar yediği gibi.
Üç, üç doğru bir, bir, yan, bir üç yanlış bir doğruyu götürdüğü gibi.
Bir doğruyu götürdüğü gibi.
Peki kefir içmesi böyle midir?
Haramdır. Çünkü Hanefi mezhebinde İmam Muhammed Şeybani Hazretleri'nin içtihadı, e, tercih öyle yapılmıştır. Ha, zamanımızdakiler efendim İmam Muhammed Şeybani Hazretleri öyle buyurmuş ama İmam Ebu Yusuf Hazretleri'nde var. Sen İmam Ebu Yusuf Hazretleri'nin tercihini aynı şekilde alabilecek, nakledecek yetkide, selahiyette misin? Değil. Tabii Osmanlı'dan sonra e, şeyle din, dini konular başsız kaldı. Ha şimdi bazılarının hatırına gelebilir efendim şimdi Diyanet İşleri Başkanı var. Diyanet İşleri Başkanı e, başkanlığı e, evet bir devlet kurumudur. Ama e, vatandaşın e, baktığı gibi değil. Diyanet farklı anlıyorlar. Öyle değil.
Şeyhülislamlık makamı gibi değil.
Değil orası. Ve oradan işte İmam Hatip İlahiyatı bitirenler orada istihdam ediliyor, görev alıyor falan. E zaten İmam Hatip okulunda ne veriyorsun çocuğa? İlahiyatta ne öğretiyorsun? Oradan çıkan çocuk da e, mezhepsizse, itikadı bozuksa, Vehhabi itikadındaysa, Diyanet kadrolarında da, devlet kadrolarında da vazife aldıysa e, kendi icraatını gösterecek. Ve zaten Diyanet'in vazifesi de dini doğru olarak millete anlatmak, öğretmek değil. Sadece e, devlet diyor ki bu konuda bir boşluk var. Devlet olarak ben gireyim, işte camilere din görevlisi tayin edeyim, müezzin tayin edeyim, işte müftülük makamı dedikleri, ben imam müdürlüğü diyorum, kızıyorlar.
Öyle ama yani sonuçta din görevlilerinin özlük hakları ile ilgili çalışıyor.
E, şeyde onlarla ilgilenir.
Onun dışında
Onlarla ilgilenir. Hani bahsın ağırına gidiyor. E diyor ki bu hoca diyor çok ağır söylüyor falan. Yok, ağır falan söylemiyor. Çünkü ben de kendim ilahiyat mezunuyum. Aynı dönemde mezun olup da bu şekilde vazife yapanlardan hep gördük de dinledik de. Başımı kaldırıp da diyor, başımı kaldırıp da bir kitap açacak zamanım olmadı. Bir müezzin gelir işte falan, imam bana bunu yaptı, imam der ki işte falan, imama böyle böyle oldu falan, gel be, cemaat gelir işte falan, e, müezzin vaktinde okumadı, bir dakika sonra okudu, üç dakika sonra okudu. Bunlarla meşgul. Her birisi de demin dediğiniz gibi özlük haklarıyla. Benim intibak niye gecikti, benim şey niye olmadı, e, benim aynı şekilde ha, harcırahım nerede, lojman nerede?
harcırahım nerede?
Yani e, öyle e, dini ilimler ve bunları kitaplar açacak, bunlara bakacak, bunları şey yapacak falan bir yer değil. Bir yer değil. E peki bugün e, işte ancak kendi gayretleriyle, o da rotasını düzgün tutabilirse, ehl-i sünnet alimlerin kitaplarını okursa rotasını düzeltebilir. Aksi halde ha bazıları e, işte bir ondan bir ondan, aa ben de biliyorum bir şeyler falan, tamam buradan bunu seçeyim, bundan bunu seçeyim deyip kendi kendine yetki verenler var. Bu öyle değil. E çünkü e, müçtehitler sıralanmış, mutlak müçtehit. İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri gibi zatlar mutlak müçtehit. E, o mutlak müçtehidin bir altında mezhepte müçtehit deniyor. İmam-ı Ebu Yusuf, İmam Muhammed Şeybani, e, İmam-ı Züfer, Hanefi mezhebindekileri sayıyorum. Mesela İmam-ı Nevevi Hazretleri de şeyde, Şafii mezhebinde İmam Muhammed Şeybani Hazretleri'nin e, yani eşdeğeri diye anlatılıyor kitaplarda. Mezhepte müçtehittir bunlar. Üçüncü derecedekiler bu müçtehitlerden bir tanesinin içtihadını tercih eder. Fetva böyledir denir.
E sen üçüncü derecede, altıncı derecede de aynı şekilde İbn Abidin Hazretleri var. O diyor ki benim fetva vermeye yetkim yok. Sen kimsin, ben kimim o zaman, tamam mı? Dolayısıyla Hanefi fıkıh kitaplarında e, çoğu içildiği zaman e, sarhoş edenin azı da haramdır. İmam Muhammed Şeybani Hazretleri'nin içtihadı budur, tercih de budur, fetva da böyledir buyuruyor. Dolayısıyla adam kalkıyor efendim işte içerisinde binde bir de binde iki de, valla binde bir de olsun, binde beş de olsun, yüzde bir de olsa ne olursa olsun. Kefirin içerisinde alkol var, dolayısıyla bira gibi haramdır. E ne yapacak? İçen tövbe istiğfar edecek. Dinleyicimiz orada bir şey diyor. İşte diyor tadı nasılmış falan. Tadı nasılmış? Tabii zaten öyle bakılır. Yani nasılmış diye bakılırsın, sonra da bedelini ödersin tabii. Bedelini ödersin. İnsanın başına ne geldiyse bu merak yüzünden gelmiştir. Ben de bakayım. Ehl-i sünnet alimleri yazmışlar, koymuşlar. Bize düşen vazife onu okuyup ona ittiba etmek. Başka yapacak bir şey yok. Tövbe istiğfar edecek, yapacak bir şey yok.
Dinleyicimiz e, bir, bir çevrede yine e, sizinle ilgili, Osman Hoca ile ilgili bir eleştiri duydum diyor. E, o da soruyor işte, neden sarığınız yok?
Ha, cübbem de yok.
Neden sakalınız yok?
Sakalım da yok, cübbem de yok.
Neden cübbeniz yok? Hocam ben de soruyorum, neden yok? <laughs> Sormak kolay. <laughs>
Evet, Osmanlılar döneminde e, her erkek, sadece din adamı değil, e, buluğa erdikten sonra, çünkü şartlar müsait, herkes sakal bırakır. Sadece Müslümanla gayrimüslim arasında aynı şekilde sakal bırakma şekilleri farklıdır. Müslümanınki bir tutamdır. Çeneden itibaren sünnete uygun şekli budur. Doğrusu bu. Böyle bırakılır. E giyim kuşam zaten aynı şekilde serbest. Hatta ilmiye sınıfı, medrese, medrese sınıfı, e, onların da aynı şekilde sarıkları farklı. Ona mensup olursun, onlar giyilirdi. Ve tabii bir şekilde kimse dalga geçmez, kimse alay etmez. Peki zamanımızda e, zamanımızda da e, mesela mason olsun, komünist olsun, ateist olsun sakal bırakıyor. Üç numara. Kimisi çenesinde bırakıyor, kimi yüzünde, kimisi e, işte günlerce tıraş olmuyor falan. Sakallı görüyorsun adamları. Yani yüzü tıraşsız görüyorsun falan.
Vehhabiler çene, çenelerinde bırak.
Vehhabiler bırak, çene, çenelerinde bırakıyorlar. Suud'daki Vehhabiler, kralları bilhassa. Ee, Türkiye'de de Müslümanların çoğu üç numara bırakır. Bidat sakalı. Tamam mı? Ha bazıları böyle uzatıyor falan. Ee, ha bazıları sarık da saran da oluyor. E, cübbe giyen de oluyor falan. Fakat dikkat edersen dünyada sarıkla, sakalla, cübbeyle, çarşafla habire alay ediliyor, hakaret ediliyor. Ve bu sarığı saran, cübbeyi giyen veyahut da aynı şekilde çarşafı giyen ona uygun hareket de etmiyor. Dolayısıyla yaptığı falsolar, İslamiyet'i bilmediği için, fıkıh bilmediği için, ilmihal bilgisi bilmediği için, konuşması, oturması, yatması, kalkması, yemesi, içmesi, insanlarla diyaloğu İslamiyet'e zerre kadar uymuyor. Dolayısıyla bu kıyafetle ne yapmış oluyorlar? İslamiyet'e zarar vermiş oluyorlar. Dolayısıyla din düşmanları da bunları alıyor, karikatürize ediyor, fotoğraflıyor, ondan sonra önüne koyuyor.
Ve bugün aynı şekilde Orta Doğu'da o adamları kesenler de sakallı ve sarıklı. Değil mi?
Evet. Başlarındaki adam da cübbesi de var.
Cübbesi de var. Sarıklı sakallı. Dolayısıyla Osmanlı Devleti gittikten sonra sarıkla, sakalla, cübbeyle, çarşafla, habire dalga geçilmiş ve alay edilmiş. Sen bunlara uygun aynı şekilde hareket edemiyorsun. Altyapın da yok. Cemiyetin de buna müsait değil. E ondan sonra ille diretiyorsun böyle olacağım falan. Bu farz değil, vacip değil. İbn Abidin de buyuruyor ki çoluğunun çocuğunun nafakasını temin etmek için ve emri maruf yapmak, İslamiyet'le alay ettirmemek niyetiyle sakalı tıraş etmek caizdir buyuruyor. Biz İbn Abidin Hazretlerinin e, bildirdiği o hükme uyuyoruz. Öbürüsü de e, halen daha aynı şekilde e, şey çıkmadı. E, kanunlar var. Ha, esnek davranılıyor o kadar. Ama dalga geçiliyor, alay ediliyor sarıklı sakallı. Cübbeyle de aynı şekilde alay ediliyor, dalga geçiliyor. Efendim onlar alay etse dalga geçse ne olacak ki falan. Alay ettirmemek gerekir. Çünkü bu İslamiyet'in bir emri değil. Farz değil, vacip değil. Mesela Orta Doğu'ya girdiğin zaman Hristiyan da sarık sarar, Müslüman da sarık sarar. Müslümanın e, giymiş olduğu, yani ta, başına Müslüman erkeğin taktığı sarık e, ensesinden omuzuna doğru sarkması gerekir. Ha bazıları yapıyor onu. Bazıları yapıyor. Dolayısıyla e, İbn Abidin de çoluğun çocuğun nafakasını temin için veyahut da aynı şekilde emir maruf yapmak için, dini İslam'a hizmet etmek için ve dini İslam'a zarar vermemek için, alay ettirmemek için bunlara ruhsat verilmiş. İzin verilmiş. Biz yani İslamiyet'e uyarak yapıyoruz onu. Yoksa kendi kafamıza göre hareket etmiyoruz.
Sakal zaten farz değil değil mi? Yani farz olsa yapar, yap, yapılacak mecbur.
Farz değil. Farz değil. Ha, sen bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Yeni öğrendim.
Neyi?
Ee, bir İhlas Holding'de çalışan bir arkadaşım babası geldi bir gün. Dedi sana lazım olur. Bu yaşlı bir amca. Sünnete uygun sakalı da var. Ben dedi radyoda sizi dinliyorum dedi. Böyle dedi e, ben gittiğim yerlerde dedi şey yapıyorum falan. Bu üç numaralı sakal bırakanlara. Niye böyle bırakıyorsun? Madem Müslümansın sakal bırakacaksın, bunları uzat, sünnete uygun yap falan. Bunun kulağına eğilmiş demiş biz farzı yapıyoruz demiş. Bu kadar farz. Seninki sünnet ya. Sen onu bile yapmıyorsun.
<laughs> Biz orayı kaçırmışız.
Ya.
<laughs> Anlayışa bak.
Uydur uydur söyle. <laughs> Uydur uydur söyle. Adam bidat sakalına farz diyor. Ya onun farzı varmış, görüyor musun? Farz olan kısmını yapıyorlarmış onlar. Ya. Allah Teala insaf versin, hidayet versin, anlayış versin.
Dinleyicimizin Şöyle de bir sorusu var. Ee, aslında az önceki soruya bir şekilde cevap da vermiş kendisi dinleyicimizin. Ee, şu anda diyor İslamiyet'e karşı diyor bütün dünyada diyor düşmanlık gittikçe artıyor diyor. Terörist eşittir işte sakallı adamlar, Müslüman adamlar falan diyor. Bu daha nereye böyle gidecek hocam falan diye sormuş da. Ee, yani işte böyle işte yani.
Nereye gidecek iş? Din düşmanlarının eline böyle fırsat verirsen, yani Müslümanlar garip. Garip olduğu için de İngiliz, Yahudi istediği gibi oynuyor. Ee, senin başına sarığı sardırıyor, eline de palayı verdiriyor, önüne de insanları koyuyor. Hayvan gibi boğazlattırıyor. Eroini çektiriyor, esrarı çektiriyor. Adamın İslamiyet'le bir alakası yok. E, hapishaneden çıkmış eşkıya tayfası onlar. İslamiyet'le bir alakası yok. Sarık sakal e, zahirde şey yapınca adamın içi mi değişecek? Yok, içi küfürle dolu.
Bir başka dinleyicimiz e, bu soruda az önceki sakal konusunda <laughs> kısa bırakmak farz demiş ya adam. Biraz ona benzeyen bir soru. E, madem çorapsız, kısa kollu, takkesiz namaz kılmak caiz değil, neden hacda erkekler e, ihrama giriyor, üstleri çıplak?
Ya bari doğrudan doğru oraya karıştırma da hani bir sorduğun sual suale benzesin de yani cehaletin ortaya çıkmasın. Ve arkadaşım hac yani bir yerde tamamen dünya zinetleri ve giysilerinden tamamen sıyrılıyorsun. Erkekler bilhassa ihram olarak çorap dahil, e, takke dahil, yani iç çamaşırda çıkıyor. Ayakkabı da giyemiyorsun. Sandalet bir şey giyiyorsun. Çorap da giyemiyorsun.
Tıraş olmuyorsun.
Tıraş da olmuyorsun. Ya herhangi bir şekilde böyle meyve koparamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Yani tamamen izole ediyorsun kendini.
Hayvan öldüremiyorsun.
Hayvan öldüremiyorsun, tamamen izole ediyorsun kendini. Yani iki parça kefendi. İki parça kefen. O şekilde. Ve ibadet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Benden duyduğunuz ve benden gördüğünüz gibi yapın. Emredileni emredildiği şekilde yapmak. Hac zamanı, hac böyle yapılır ve o zamanda da namaz böyle kılınır. Resulullah Efendimiz böyle göstermiş, böyle bildirmiş. O oraya mahsustur.
Hacca mahsus bir şey.
Hacca mahsus bir şey. Ha, bir arkadaşım birisi Umre'ye gitmiş. Tabii dedi e, namaz kılacağım. Baktım takke makke falan yok. Hemen gittim de çorapları taktım. Ondan sonra takkeyi giydim. E, şey yaptım, namaz kıldım. Sonra bir okudum ki dedi eyvah. Dedi suç işlemişiz. Dedi bedelini ödedim dedi sonra.
<laughs> Sünneti terk etmemek için <laughs> bayağı uğraşmış. <laughs>
<laughs> İhramlıyken, ihramlıyken onları yapınca ceza gerektirir. Yani takke giyersen, çorap giyersen ceza gerektirir. Ve cezayı ödedim diyordu arkadaş.
Bir başka dinleyicimiz de şöyle soruyor. dokuz aylık bir oğlum var diyor. dokuz aylıkmış şu anda. Ee, onu diyor itikadı düzgün bir şekilde yetiştirmek istiyorum. Ee, neler yapabilirim? <clears throat> Yani şu anda diyor henüz bir yaşında bile değil ama diyor e, neler yaparsam hani o iyi bir insan olur.
Hakikat Kitabevi'nin yayınlamış olduğu İslam Ahlak kitabını çocuk daha küçük. Kendisi iyice başlasın şimdiden okumaya, çok dikkatli bir şekilde. Okusun, hayatına geçirsin. Çocuk büyüdükçe bir cümle, yarım cümle, iki kelime, üç kelime devamlı surette çocuğa onu anlatsın. Çocuk aynı şekilde ilkokula gidip okuyup yazma başlayınca her gün bir sayfa da değil, yarım sayfa. Ha, çocuk alabilirse bir sayfa her gün okusun, ona okuttursun. Böylece zamanla beklesin. Yoksa bu hemen bu hap değil. Buyur, yut ve olacak değil. Zamanla verilen e, o bilgiler belli bir yaşa gelince zihinde, kalpte yer eder, sonra hayatına intikal eder. E, tek kurtuluş çaresi zamanımızda bu. Kitapları önce kendimiz okuyacağız, hazmedeceğiz, hayatımıza geçireceğiz. Çocuklar hem görüntüyle bizi bu halde görecekler, hem de bilgi olarak onlar bunların, onlara bu bilgileri nakledeceğiz.
Bir de dua edeceğiz galiba çocuklarımıza hocam.
Evet.
Yani çünkü çünkü ben bu adamı ben yetiştirdim işte bak bu benim oğlum diyecek zaman değil yani.
Hayırlı kimseler, hayırlı arkadaşlar. Değil tabii canım. Tabii, tabii.
Onun için. Hocam son bir soru. Dinleyicimiz diyor ki gıybetten çok korkuyorum. Ee, pek insanların arasına karışmak istemiyorum ama çalışmak zorundayım. Onun için de diyor e, bir yerde çalışıyorum. Çalıştığım ortamda da diyor sürekli gıybet günahı işleniyor. Susturabildiğimi susturuyorum ama diyor susturamadıklarım da var diyor. Sözümün geçmediği insanlar da var diyor. Bu durumda kalben buğz etsem diyor günahtan kurtulur muyum?
Evet, yeterli. Kitaplarda öyle buyuruyor. Yani susturabilecekse insan kendi emsal veya kendinden küçük olanlara müdahale edebiliyor. Kendinden yaşça büyüktür veya mevkisi makamı aynı şekilde aynı yaşta da olsan farklıdır. Fitneye sebebiyet verecek veyahut da adamın aynı şekilde durumu orada kalben reddedilir, buğz edilir, şey yapılmaz, beğenilmez efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.